beş Ağustos iki bin on bir tarihli A B D Salgın İzleme ve Kontrol Merkezi'nin raporuna göre Somali'de doksan günde beş yaşın altında yirmi dokuz bin çocuk kıtlıktan kaynaklanan yetersiz beslenme sonucu ölmüştü. Bu yüzden yardım için dünya çapında seferberlik ilan edilmiştir. Geçmiş yıllarda yine Somali'de açlık alarmı verilmiş, yine seferber olunmuş, yardımlar toplanmış, yiyecek gönderilmiş, bunun üzerine çok sayıda toplantılar ve konuşmalar yapılmıştı. Ancak bu yardımlar kısa süreli neticeler vermiş, sonuçta durum değişmemiş ve şimdi tekrar açlık alarmı verilmiştir. Somali'deki açlık da dahil olmak üzere dünya üzerindeki her türlü yokluk, sıkıntı, açlık, sefalet ve sevgisizliğin tek nedeni İslam ahlakının güzelliğinin tam yaşanmaması ve Müslümanların birlik olmamalarıdır. Bu durumun nihai ve kesin çözümü Allah'ın izniyle Türk İslam Birliği'nin aciliyetle hayata geçirilmesidir. Şeytandan Allah'a sığınırım. Size ne oluyor ki Allah yolunda ve Rabbimiz bizi halkı zalim olan bu ülkeden çıkar, bize katından bir veli, koruyucu sahip gönder, bize katından bir yardım eden yolla diyen erkekler, kadınlar ve çocuklardan zayıf bırakılmışlar adına mücadele etmiyorsunuz. Dünyadaki açlığın sebebi İslam ahlakının gereği gibi yaşanmaması ve Darwinist eğitimdir. Dünyanın yüzde doksanına hakim olan Darwinist düşünce, insanları fedakarlık ve yardımseverliğe değil, bencilliğe sürüklemektedir. Bu pagan dini, bir toplumun kendi içinde aşırı fakirler ve aşırı zenginler meydana getirdiği gibi, dünyanın genelinde de aşırı fakirler ve aşırı zenginler meydana getirmektedir. Allah Kur'an'da yoksulları ve muhtaçları doyurmayan, aksine onları hor gören insan modelinin dini yalanlayanlar olduğunu şu şekilde bildirir. Dini yalanlayanı gördün mü? İşte yetimi itip kakan, yoksulu doyurmayı teşvik etmeyen odur. Dolayısıyla dünyanın kurtuluşu da dini yalanlayan değil, dine samimiyetle inanan ve Allah'ı çok seven, Allah'tan çok korkan insanların güzel ahlakının yeryüzüne hakim olmasıyla gerçekleşecektir. Bu nedenle İslam dünyasının güçlenmesi ve dünyada söz sahibi olması, mazlum Müslümanlar için olduğu kadar dünyanın diğer mazlum insanları için de bir kurtuluş olacaktır. Çözüm, İslam ahlakının tüm dünyaya hakim olmasıdır. Türk İslam Birliği'nin kurulmasıyla Müslümanlar tüm dünyada İslam ahlakını hakim kılacaklardır inşallah.
Allah Müslümanların birlik olmaması durumunda yeryüzünde kargaşa ve acıların son bulmayacağını bildirmiştir. Şeytandan Allah'a sığınırım. İnkar edenler birbirlerinin velileridir. Eğer siz bunu yapmazsanız, birbirinize yardım etmez ve dost olmazsanız, yeryüzünde bir fitne ve büyük bir bozgunculuk, fesat olur. Allah bu ayetiyle yeryüzünde bozgunculuğun son bulması için iman edenlerin birbirleriyle dost olmaları, ittifak etmeleri, birlik ve beraberlik içinde olmaları gerektiğini bildirmiştir. Tüm Müslümanlar bu emre uymakla sorumludurlar. Allah'ın ipine hepiniz sımsıkı sarılın. Dağılıp ayrılmayın ve Allah'ın sizin üzerinizdeki nimetini hatırlayın.